Merhaba arkadaşlar, beş öğrencinin katıldığı on soruluk sınavımız var. Yani beş çarpı ondan toplam soru sayımız elli. Toplam soru sayısındaki yanlış yanıtların ve doğru yanıtların oranı dairesel grafikte verilmiş. Merkez açımız üç yüz altmış. Şöyle diyebiliriz. üç yüz altmışta yüz kırk dört yanlış varsa ellide kaç yanlış vardır? Oran orantı kurarak doğru cevabı bulabiliriz. üç yüz altmış x o da eşittir elli çarpı yüz kırk dört. yüz kırk dördü otuz altıya bölersem dört, üç yüz altmışı otuz altıya bölersem on. Birer sıfır siliyorum. X eşittir beş çarpı dörtten yirmi. Yani yirmi tane yanlışımız var. Doğrumuz da otuz olur. Burada da doğru yanıtların oranları verilmiş. Bilgiler şunlar. Ceylin ve Erdinç'in doğru yanıtlarını gösteren daire dilimlerinin merkez açıları birbirine eşittir. Yani şu iki açı birbirine eşit. Bahar ile Ceylin'in doğru yanıtlarını gösteren daire dilimlerinin toplamı tüm dairenin yarısı. Yani üç yüz altmış derecenin yarısı yüz seksen derece olur. O zaman şurası seksen dört. Burası da seksen dört olur. Toplarsak şuraya da yirmi dört kalır. Bütün açılar on ikinin katı. Yani on ikiye bölerek rahat işlem yapabiliriz. Örneğin doksan altıyı on ikiye bölsek sekiz, yani Bahar'ın doğru yanıtlarının sayısına sekiz K diyebiliriz. seksen dördü on ikiye bölsek yedi, burada yedi K olsun. on ikiye bölüyorum yedi, yedi K tane doğrum var. yirmi dördü on ikiye bölersem iki, iki K doğru burada olsun. yetmiş ikiyi on ikiye bölersem altı, yani altı K tane doğru. Hepsini toplarsam sekiz K, yedi K, yedi K, iki K, bir de altı K'mız var, otuz K yapar. otuz K tane doğrumuz var. Doğru yanıtların sayısı da otuzdu. Demek ki K değeri buradan bir geldi. Sorumuz şu: Doğukan bu sınavda kaç soruyu doğru yanıtlamıştır? Biz buna iki K demiştik. iki ile biri çarparsak cevabımız iki. Yani B seçeneğidir. İyi çalışmalar.